E ağabey yavaş git.
İçim yanıyor benim.
Senin yerinde olmak istemezdim ben. Ama Siye de yazık. Sen de ölmeyeceksin ya.
Ölüm demem ya lan.
Hayat desem yine kızacaksan. Canım birilerini dövmek istiyorsa beni döv ha.
Beni anlayan bir sen varsın. Dostum.
Benim de içim yanıyor seninle birlikte ama.
Vay anasını. Olmuyor işte. Dünya tersine dönmedikçe o işten kurtuluş yok.
Doğru dedi. Yok ağabey.
Tersine dönseydi dünya çok güzel olurdu.
O zaman da Beyaz yenge seni vururdu be ağabey.
Yarımı deşme ulan.
Tersi de bir, düzü de bir bu dünyanın be ağabey. En güzeli aşık olmamak.
Sen hiç aşık olmadın mı?
Yok, yaramaz işler onlar.
Çoluk çocuk istemedi mi?
Zamanı gelince alırsın bir kız. Yapar iki üç tane spa.
Ulan bunca yıllık arkadaşız seninle. Senin bu kadar hıyar olduğunu fark etmemişim. Keşke size benzeseymişim.
Vallahi iyi olurdu be ağabey. Kafayı rahat olurdu. Böyle aşk maşk acısı çekmezdin.
Heh, çekmezdim. Sevdiğimi öldürmek zorunda da kalmazdım.
Nasılsın? İşlerin bu hale gelmesi çok yazık oldu. Allah bili güzel kızsın. Ama akılsızsın. Her şey senin olabilirdi. Dediğimi dinlemedin. Hem kendini yaktın hem ananı. İster inan, ister inanma. Benim bile içim yanıyor. İnsan hem genç hem güzel olur da nasıl ölümü seçer aklım almıyor. Ne kadar güzel olmuşsun. Şu güzelliğin tadına
Baba? Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım? Konuşsun diye geldim ama ağzını açmıyor asma. Ne halin varsa gör.
Bir yer söyler misin?
Neyi?
Siye bu kötülüğü yapan herifi. İntikam alırdım. Hem senin hem benim. Bulut mu? Heh? Onu koruyorsan değil mi? Ta çocukkenden beri aramıza girdi zaten. O var diye yaklaşamadım size. Ben senin için ölüyem diyemedim. O yaptı değil mi? Heh? O hevesini aldı, çekip gitti.
Hayır. Ben Bulut'u yıllarca görmedim. O beni ölüme bırakmazdı ki. O adamı görmedim ben. Zorla oldu. Görmedim.
O Allah'ın cezası kimse ölmeyi o hak ediyor. Sen değil. Beyaz.
Ne kendine ne de bana bunu yapma Cemal. Bir ölüyle yatmaktan ne farkı var benim koynuma girmenin? Git. Hadi git buradan. Git buradan.